Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a gelen sahabe-i kiram soru sorarlardı kendisine. Ya Resulallah, bize cennetlik bir amel söyler misin diye soru sorduğunda Efendimiz iyice orayı temaşa ettikten sonra anne ve babana güzel hizmet et, o seni cennete götürecektir buyururlar. Diğeri der ki ya Resulallah, bana cennete götürecek bir amel söyler misin dediğinde bol bol sadaka ver der. Diğeri gel der ki ya Resulallah, bana cennete götürecek bir amel söyler misin diye sorduğunda komşunla iyi geçin der. Sahabe-i kiram arasında bu tartışılır. Neden hepsinde de cennete gidilecek bir amel? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kişilerin yaşayışını, kişilerin o andaki eksikliklerini müşahede ettiği için o eksiklerin tamamlanması hususunda onlara o şekilde tavsiye eder ve hakikaten de söyledikleri hepsi cennet, cennete götüren yollardır. Rabbim cümlemizi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Livaul Hamd sancağı altına toplanmayı, cennet varislerinden olmayı ve cemalini görenlerden olmayı bizlere nasip eyle.